Bakma bana öyle kırgın kırgın. Biliyorum sen de bana aşıksın. Nenesi çılgın. Gel azıcık seninle biraz oynayayım da. Aa, açılmadı. Aha, açıldı. Yeah! Şampiyonluk. 1P. Şampiyonluk. 9 çarpı 9. Ninja savaşı ninja. Başla. Hoppala hoppala hoppala. Hop. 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 Öldüm. Yaşa. Sıkıştık ya burada. Öldüm ya.
Bırak oğlum şu tableti.
Harbi harbi öldüm ya.
Ne kadar oynadın ya? Bırak şu tableti ya. Bırak ya, ne kadar oynadın ya. Bırakacaksın artık ya. Bırakacaksın artık şu tableti.
Hayır. Bak beni çıldırtma.
Bırak artık şu tableti ya.
Hayır.
Ne kadar çok oynuyorsun. Bırak beni, bırak. Ne kadar çok oynuyorsun.
Burada, burada tablet.
Bırak, bırak.
Yaşa tablet.
Bırak şunu artık.
Yaşa tablet.
Bırak, bırak. Açtım.
Öldüm ya. Şarjı bitti.
Oğlum bırak artık ya şu telefonu. Ne kadar oynuyorsun? Gözlük takacaksın yakında. Sana hemen gözlük almaya gidiyorum. Artık takacaksın gözlük. Bana bir şey yapamazsın. Artık bırak şu tableti ya.
2 dakikaya geliyorum. Bekle beni burada.
Bekliyorum. Arkadaşlar ya ne kadar çok tablet oynuyor. Gerçekten tablet bağımlısı olmuş ya. Ben bile anlayamadım. Gerçekten tablet bağımlısı olmuş.
Bakayım şu tableti bir saklayayım. Bakayım şu tableti bir saklayayım. Ne kadar çok tablet oynadı ya. Siz de sakın yorumlara yazmayın. Tableti sakladığımı. Şöyle sakladım buraya. Şöyle buraya sakladım şurada. Ne kadar çok tablet bulması oldu ya. Ya aha geldi ya bizim yaramaz çocuk. Baksanıza ya. Bakın bakın. Hemen tablete saldıracak bakın. Nerede tablet?
Nerede lan bu? Nerede oğlum bu?
Kaldırma kaldırma.
Yeter.
Hiçbir zaman tableti bulamayacaksın. <clears throat> Ne kadar tablet bağımlısı ya. Gözlerin körelecek. Sana yakında tablet almaya çıkacağım. Anladın mı? Artık ne kadar çok tablet bağımlısı olduysan her gün tablet peşindesin.
Öyleyse
Öyle olmaz gerçekten yani.
ben kayboluyorum.
Arkadaşlar nerede bu çocuk ya? Tablet bağımlısı olduğu için kayboldu ya. Nerede bu çocuk? Ben bulamıyorum bu çocuğu ya. Tablet bağımlısı gerçekten. Ben bu çocuğu bulamıyorum ya. Aha, aha bakın örümcek adam oldu. Tablet bağımlısı olunca örümcek adam izlemiş. Örümcek adama dönüşmüş ya.
Çekil önümden.
Ya. Bakar mısınız ya? Tablet bağımlısı olmuş bu. Tablet bağımlılığı iyi değil arkadaşlar.
Çekil dedim.
Siz olmayın tablet bağımlısı. Bakın buldu tableti 2 dakikada. Örümcek adamın sihirli güçleri var ya.
Kokusunu bilirim ben.
Örümcek adamın sihirli güçleri var ya. Hemen buluyorlar tabletleri. Tablet bağımlısı olduğu için her şeyi buluyor. Bakar mısınız? Ufacık çocuğu bile ezdi. Gerçekten bu kadar tablet bağımlısı olmamalı.
Şimdi sadece bu tableti oynamak için istemiyorum. Tek istediğim popüler olmak. Mesela oyunlarda oynamak için almıyorum. Ama yine de sen bana inanmıyorsun.
Eğer ki inansaydın doğru olmaz.
Hadi inandım. Ya gerçekten bu tablet bağımlısı olmuş. Habire tablet oynuyor. Tablet, tablet, tablet. Tabletlerden bıkmıyor ya. Ya bakın tabletlerden bıkmayan çocuk bu ya. Bir de ne oyunu oynuyorsa adını bilemiyor, oyun oynuyor.
Adımı sorarsan
Söylerim.
söyleme.
Ne yaparsın?
Ne? Gel.
Ne yaparsın yoksa?
Adımı söyleme.
Ne yaparsın ha? Senden korkan senin gibi olsun. Yüzünü de göstermiyor. Ancak tam bir maske takmış. Yüzünü de göstermiyor ya.
Gidi gidi. Suyunu.
Bakın ya gene kayboldu. Acaba nerede? Gene kayboldu ya. Artık kaybolmasın ya bu. Tablet bağımlısı olduğu için her gün bağımlı oldu. Bakın geri geldi.
Hiç eğer ki o kızı yenmek istiyorsan ilk önce hakkında her şeyi öğrenmek zorundasın. Öğrenemezsen hiçbir şeyi beceremezsin.
Ya bu kime diyor ya böyle ya? Beni görmüyor mu bu ya?
Ve mesela bu tablet senin gibilere hiç yakışmaz.
O kadar tablet bu.
Bu tableti ona ver ki mutlu olsun. Hem tablet bağımlılığını
Kime vereyim? Kime kime kime? Kime vereyim?
çözmek için ona bu tablet vermek zorundasın.
Kime vereyim onu? Kime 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 kime? <clears throat> Ya anlat.
Tablet bağımlılığı bir süre sonra tabletten bıkacak ve tableti asla kullanmayacak. Ben ilk önce görünürüm ve sonra kaybolurum. Ben böyle bir meleğim. Kaybolunca sana yine bir şeyler diyebilirim.
Evet arkadaşlar az önce birisi vardı, kayboldu şimdi. Şimdi ya bir şeyler söylerse bana. Çünkü bana öyle öyle bir şeyler demişti.
Onu durdurmak için elinden geleni yap.
Kim bunları diyor?
En sonunda vazgeçecek ve duracak.
Kim bunları diyor? Kim bunları diyor ya?
Her şeyden önce ilk önce onu ikna etmeye çalış.
Neyse arkadaşlar.
Sonra her şeyi yapmaya çalış. Ben yok oldum.
Evet arkadaşlar, bir şey söyleyip durdu. Bir video eğlenceli bir sonunda kapatamadık. Bir videonun daha sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. İnşallah bir daha gelmez bu olay başımıza. Gerçekten yani bir şeyler diyordu böyle fısır fısır. Ben ne getireceğim ona yani? Yani ne getireyim ona yani? Yani maske takıyordu ondan sonra da maskesini çıkarmış ya.
En sonunda ben çıkacağım.
Neyse. Neyse.
Dur şimdi dur.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Fısır fısır bir şeyler demesin. Artık yani güvenilmez oldu.
Görüşürüz.